Hands up for a filthy drop.
Hepinize merhaba oyun ailesi. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok istenilen bir şey yapacağım. Yani bir kişi istemiş arkadaşlar. O da Ali Osman Oyunlar'da. Şurada onun yorumunu da göstereyim arkadaşlar. Benim adım bu arada Nailcan biliyorsunuz. Nail abone ol veya videoya tıklama şeyini nasıl yaptın lütfen söyle. O kadar like attık diyor. Ben de bugün onun şerefine göstereceğim ve nasıl olduğunu da göstereyim arkadaşlar. Bir önceki videom bu arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ee, bu böyle bir duyuruydu arkadaşlar. Ee, şuradaki şeye tıklayarak heh, tam şuradaki şeye tıklayarak arkadaşlar ee, benim bir önceki videoma gidebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bunu nasıl çıkarttığımı
Şuraya tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar.
ve bunu nasıl çıkarttığımı, üstelik i butonunun nasıl yapıldığını, oylamayı falan nasıl yapıldığını göstereceğim.
Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz, böyle videomuzu yükledikten sonra video sade bir şekilde yükleyin. Altta bilgi ve ayarlar, görüntü iyileştirme, ses, bitişik ekranı ve ek açıklamalar var arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Arkadaşlar ondan sonra yüklensin. He, öğe ekle diyorsunuz arkadaşlar. Ee, video veya oynatma listesine tıklıyorsunuz. En son yükleme diyorsunuz. Öğe oluştur diyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Oluştur dedikten sonra arkadaşlar abone ol şeyini şuradan öğe ekleden abone ol şeyine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oradan da ekliyor. Sonra bunları böyle yerini belir belirliyorsunuz arkadaşlar. Bu alttan böyle şeyini falan ayarlıyorsunuz. Böyle uzat, uzaltabiliyorsunuz, böyle kısaltabiliyorsunuz. Ona göre ayarlıyorsunuz. Sonra ön izleme yaparak da şöyle
Duyuruydu arkadaşlar. Ee, şuradaki şeye tıklayarak heh, tam şuradaki şeye tıklayarak arkadaşlar ee, benim bir önceki videoma gidebilirsiniz.
görüyorsunuz. Şu altta bu buna bir iletişim yaptığında böyle.
Şuraya tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Böyle arkadaşlar. O sonra kaydet diyerek buradan kaydediyorsunuz. İ butonunu nasıl yaptığıma gelirsek, bu üstteki bitişik ekran en üste çıkıyorsunuz. Yine bilgi ayarlar, görüntü iyileştirme, ses, bitişik ekran ve ek, ek açıklamaları girmiştik. Ondan sonra kartlara giriyoruz arkadaşlar. Hmm, çık. Çünkü benimkisi ayarlanık. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradan kart ekle diyorsunuz.
Hepinize merhaba oyun ailesi. Bugün sizlerle birlikte ee, şey yapacağım arkadaşlar.
Ee, kanal, anket, bağlantı falan onlardan seçiyorsunuz arkadaşlar.
Bu
Ne videosu gelsin şuradan şöyle tıklıyorsunuz. Bu hafta mesela bu haftanın videosu çekmemi istemişler. Ee, buradan düzenlemek veya şey yapmak isterseniz yani kart ekle diyorsunuz arkadaşlar. Burada böyle bir sürü şeyler çıkıyor. Ondan sonra anket diyorum. Burada anket sorusu mesela ne vid ne videosu gel. Bir dakika.
Ne videosu gelsin seçiyorsunuz arkadaşlar. Seçeneklere yazıyorsunuz Wolf'ten falan. Seçenek arttırmak isterseniz başka bir seçeneğe tıklayıp böyle arttırabiliyorsunuz. Ondan sonra ee, izlemeye dön falan diyebiliyorsunuz arkadaşlar buradan böyle. Şöyle bir dönsün. Hatta ben şuradan kısa yoldan yapayım kanalım. Bu arada arkadaşlar yirmi bir abone olduğumuz için de herkese çok teşekkür ederim. Ve videomuzu açalım. Ali Osman Oyun Arda kanalına da abone olursanız çok sevinirim.
Hepinize merhaba.
Ben de bunu artık yeni fark ettim arkadaşlar. Yeni buldum. Bunu da artık yaparım.
Ee, şuradaki şeye tıklayarak, heh, tam şuradaki şeye tıklayarak arkadaşlar ee, benim bir önceki videoma gidebilirsiniz.
Bir görüyorsunuz.
Şuraya tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Gördünüz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar şuradaki şeye tıklayarak da o videoya gidebilirsiniz. Bay bay.
Hepinize tekrardan merhaba oyun ailesi. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi spor yapacağım arkadaşlar. beş dakikalık bir video olacak arkadaşlar. Eğer kanalımda spor yapmayı ve bana abone olmayı seven biri varsa, yani spor yapmayı seven biri varsa ve kanalıma abone ise bu videoyu izlemesi tercih edilir arkadaşlar. İlk öncelikle arkadaşlar şöyle mikrofonu da burada kendime şöyle stand yaptım. Şöyle koyalım. Öncelikle arkadaşlar on defa atlıyoruz ip. Şöyle hazırız. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Atlayamadım arkadaşlar. Neden atlayamıyorsunuz arkadaşlar? Çünkü yerde iki kez sekiyorum böyle. Ama normal atlarsam bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı yapabiliyorum arkadaşlar. Ben de pek iyi değilim ip atlama konusunda. Ondan dolayı tekrar deneyeceğim. on defa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet arkadaşlar, kameram kasıyor olabilir. Ondan dolayı özür dilerim. E şimdi şeyimiz arkadaşlar şöyle. Şunu ben de arkadaşlar internette gördüm. Şöyle alıyorsunuz. Şöyle boynunuza alabilsem bir. Heh, boynunuza tutuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle geri esnek ama şekilde arkadaşlar. Esnek şekilde. Bak mesela böyle geri büktüğümde arkadaşlar böyle oluyor. Şöyle böyle olmayacak. Böyle. Böyle.
Ama normalde böyle oluyor. Böyle oluyor arkadaşlar. Ondan dolayı arkadaşlar öyle yapacaksınız işte. Onu on kez yapın. Ondan sonra işte arkadaşlar bir standımız var. Ee, ben onu hemen getirsem mi? Getireyim arkadaşlar. Ben hemen videoyu durdurup geliyorum. Hoşçakalın. Hemen videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi e, şunu aldım gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey. Çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kamerayı ben kaldırayım. Aynen. Şimdi şöyle alıyorum. Tutamadım. Heh. Arkadaşlar şunu alıyorsunuz. Şöyle esnek gördüğünüz gibi. Alıyorsunuz. Şunu şöyle üstüne çıkıyorsunuz. Böyle de oluyor. Böyle. Şunun üstüne çıkıyorsunuz. Bir. iki. Şöyle kollarınız şey. Bükmüyorsunuz. Bir. iki. üç. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. Bundan kez yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar şöyle var. Şunları şöyle el kollarınıza geçiriyorsunuz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunu da on kez yapıyorsunuz arkadaşlar. Her hareketi on kez yapıyorsunuz. Şimdi ikinci hareketimize gelelim. Ben şu kamerayı eğeyim. Arkadaşlar böyle bir, iki. Ben bunu on kez yapamıyorum arkadaşlar, halı kaygan olduğu için. Altında bunların bir şey geliyor arkadaşlar kaymaması için. Bunu yapıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz bu böyle. Sonra bunun üstüne çıkıyorsunuz. Şuralarına. Evet arkadaşlar şöyle. Veya böyle de oluyor. Öyle. Hem dengeyi öğreniyorsunuz hem de spor yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir de şu var arkadaşlar. Denge gerektiren bir şey. Şöyle. Denge gerektiriyor ve ben gidiyorum. Allah. Böyle görüyorsunuz. Ee, bir dakika arkadaşlar. Hı, evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Hoşçakalın oyun ailesi. Hepinize merhaba oyun ailesi. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en rahatlatıcı videolarını izliyoruz. Tepkilerimi sizlere de göstereceğim. Facecam özel yüz like her videoda dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi hemen videolarımıza başlayalım.
Açmak istiyorum. Oo. Güzel. Bu videoyu hiç izlemedim bu arada arkadaşlar. Ondan emin olabilirsiniz. Oh. Vay, hipnoz oluyor insan arkadaşlar. Sesimi duyun diye azıcık kısacağım. Yo, ne yapıyor? Tel geliyor, onu büküyor galiba. Aynen, sağ sol sağ sol yaparak büküyor. Ama çok güzel. Bu ne? Anahtar. Vay. Demek ki ondan dolayı hırsızlar böyle şeyle yapamıyormuş. Hii. Arkadaşlar bu acayip güzel. Şuna bak. Güzel bu. Şey gibi arkadaşlar, zzz diye hani böyle de yani açılır kalemler olur ya, dokunmatik. Ona benziyor. O galiba onun yapımı. Bu arada arkadaşlar bunu bilgisayardan tasarlıyorlar. Makineye yansıtıyorlar. Makine de ona göre yapıyor. Öyle makine rastgele yapmıyor. Vay. Bu ne? Çok güzel. Hop. Yuh. Yuh. Ne oluyor buna? Makarnanın yapımı arkadaşlar. Makarna böyle yapılıyormuş. Önceki videoda da gördük. Yuh. Tık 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 tık. Oha. Karambit mi bu ne acaba? Süper kesiyor. Kaç dakika kalmış. Bu video bayağı bir kısa olacak arkadaşlar. Sadece bu videoyu izleyeceğim. Yuh be arkadaşlar, neler yapıyorlar. Lan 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 lan. Yuh. Bu mermi silah bakın. Tık. Bu dalga havuzu. Böyle yapılıyor işte dalga. Bir makine var. Zıt zıt itince dalga oluşuyor. Hadi size bonus olsun arkadaşlar. Bir video daha izleyeceğim. Ben bunun yarısına kadar izleyeceğim. Sesini kısalım, benim sesimi duyuyorsun. Zaten sessiz konuşuyorum.
Yok, beyaza boyuyorlar. Zzz, hemen gidivereyim hemen. Şuna bakın. Süper. Hı hı. Pek şey hiç, hiç hipnoz edici değil bence. Yani bu rahatlatıcı değil. Yani benim gözümde. Ama sizde galiba rahatlatıcı. O bunlar güzel. Şunlar sakız galiba arkadaşlar. Yani böyle sakız yapılıyordu. İnternette izlemiştim. Bunlar sakız bu arada arkadaşlar. Yuh. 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 Oha. Bu ne? Ne çiziyor bu? Ne yaptı? Ne yaptı? Yuh, ne yaptı? Bu ne? Tren gibi. Bu da diğer sakızımız. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna doğru gelelim. Ee, videomuzun yavaştan sonuna doğru gelelim. Videoyu da durduracağım. Dursun bir. Hı. Neyse, iyi günler, iyi günler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Like.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki herkes benim yüzümü merak ediyor. Lafı fazla uzatmadan odamı tanıtıp geçeceğim. E sonra tabletimi tanıtacağım, bitireceğim. Şu anlık böyle şunu çıkartalım. Şimdilik odamı gezdireceğim. Biraz dağınık, daha yeni misafirler gitti. Görüyorsunuz tavanda yıldızlarım var. Okuduğum kitaplar, tabletim falan, çizimlerim işte. Böyle. Lafı fazla uzatmadan hemen yüzümü göstereceğim. Ee, herkes merak ediyor yüzümü. İlk önce şöyle. Ben hemen geleceğim. Şöyle arkamı döneyim. Evet arkadaşlar, geldim. Görüyorsunuz yüzümde maske var. Şimdi asıl kimliğe gelelim. Evet arkadaşlar. Asıl kimliğim. Ben yüzümü söyleyebilirsin Ama benim beynim yok. Neyse arkadaşlar, iyi günler. Oyun dünyasına abone olmayı unutmayın. Bye bye. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Smoothie Challenge, yani içecek challenge yapacağız. Ee, görüyorsunuz kağıtlara ben yazdım. Şunu katlamayı unutmuşum. Heh. Şöyle gözünüzün önünde karıştırayım. Birbirine girmesinler. Ee, meyve suyumuz var. Kolamız var. Limonumuz var. Bir de tuzumuz var. Aralarından şimdi bir tanesini çıkaracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu seçtim, bunu attım. Şimdi başlayalım. Kamera şöyle. Neyse şöyle geçelim. Ee, ilkini açıyorum. Tuz. Bu kadar yeter sanırım arkadaşlar. Tuzu şuraya koyalım. Ee, kola. O da yeter. Çok kötü bir şey olacak arkadaşlar. Sona gelelim. Heh. Sonu açıyorum. Bu da ilk önce siz görün. Doğru mu tutuyorum? <gasps> Limon. Evet arkadaşlar. Bolca sıktım. İçiyorum. Bu bitecek arkadaşlar. Ben bunu bitiremem arkadaşlar. Ay kusacağım. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bye bye. Arkadaşlar ee, hoş geldiniz. Ee, benim şimdi Almanya'dan abim geldi. Kendisi polis olur. Sizi ona götüreceğim. Bakalım bir. İniyoruz.
Şuraya kapatalım.
Babası da dedi ki kalmasın yalnız dedi. Şimdi belki ufak bir işlem yapılır dedi.
Yanına gidelim.
Bir de tekrar hani otobüsten gelmesi zor olur.
Evet.
Dedi ihbasi dedi.
Belki ilaç falan verirler.
Hı, ihbasi dedi.
Ağır gelir.
Ünlü oldun.
Ya dedi sen de merhaba. Hadi kapat bakalım şimdi artık onu.
Bahsettiğim kişi bu.
Bahsettiğim bir şey oldu. Video yapıyor.
Evet arkadaşlar, burada da videomu izliyordum. Görüyorsunuz. Başlatalım. Aqua Park bölümümü izliyordum. Neyse fazla uzatmayayım arkadaşlar. Görüşürüz. Bu benim polis abim. Bye. Oyun ailesi.
Hands up for Filthy Club.